Saklasın yaşlarımı dağların dumanı.
Gel. Gel. Gel Marul'um gel. Bugün bitmesin. Gel.
Saklasın yaşlarımı o dağların dumanı.
Geliyor bak.
Yayınıma ne oldu?
Marul'um açabilirim istersen.
Gözlerimin yaşlarımın yaşları.
Eyvallah Joker Baba.
Dert benim yüreğime oldu kale duvarı. Dert benim yüreğime.
Marul. Kapımız herkese açık. Kim ne niyetle çalarsa biz de o niyetle açarız. Eyvallah.
Ayşem yazmanın
Akşam yazmalı Ali.
Elbet dünyada kalır.
Dünyada kalır.
Yalan
Elbet dünyada kalır. Yalan dünyanın mali of. Hep beraber.
Elde çıkaracağım.
Abuzun kışları
Nasıl çıkaracağım abuzun kışları.
Nasıl Uyandırın Ayşe'mi.
Yaylaların kışları, kaşkarların kışları.
Sorarım çobanlara da
Yükseklerde var mı kar?
Sorarım çobanlara
Oğlum.
da
Yükseklerde var mı kar?
Almanya'dan gelen.
Oğlum bak biliyormuş gibi yapma bak biliyormuş gibi yapma.
Biliyorum da biliyorum. 900 Abi 4 Marul.
Şarkıyı biliyormuş gibi yapma bak. Abi 420 puan var mı? Öyle sakladığımız. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Var abi.
Günaydın, günaydın.
Marul'um.
420 ya, yaparız ya. Efendim.
Abi yerin altı aslan doldu. Yatan yatana. Yerin üstü kahpe doldu. Satan satana.
Haber var mı? Ey çeşme yeşil çeşme, geldim yarım sana.
Çok büyük, çok büyük ticaretler yaptık.
Terli terli suyunda.
Araba aldık, ev sattık. Ama dost satmadık.
Yana.
Günaydın, günaydın. Okuyor oradan, gözlüğün altında okuyor.
Çıkarsın onu dağların başlarına. Çıkarsın onu Dağların başları.
Sabah rüzgarı vursun o. Ben mi dondum o mu dondu lan?
Saçlarına
Gene yeniliyoruz bu lavuğu ara yerde biliyor musunuz?
Abi yenilmeyelim, yenilmeyelim, yenilmeyelim.
Mef, bahçemizden gül koparanlar bu saatten sonra bahçesine diksinler.
Chat yenilmeyelim, yenilmeyelim. Yenilmeyelim abi. Eyvallah Marul.
Mezarıyla işimiz yok.
Marul. Marul'um.
Ne var lan?
Beni dinliyor musun?
He?
Bir aloya gençlik yakma devri bitti abi.
<laughs>
<laughs> Ulaşabilen kendini şanslı zannetsin.
Alın bunu buradan alın lan. Gözlüğünün altından okuyamıyor bile bunu buradan.
Hayır hayır bak. Direkt okuyabilirim ben. <laughs> Sıkıntı yok.
Oğlum bunu buradan alın. Google'dan da okuyamıyor bu.
Yok yok öyle şey olur mu Marul?
Günaydın günaydın. Abi konuştuğumuz gibi son saniye.
Abi neyine? Boş oynamam.
Neyi boş oynamam? 32 saniye kalmış. Neyin boşunu anlatıyorsun lan?
Boş oynamam abi. Oynamam.
Sen ne bu özlü sözler bugün?
Beceremediğiniz şeyleri yapmayın mesela.
Sürekli git desem de sana çok değer veriyorum bebek. Sana belli etmesem de of. Ne yaptığını bilmesem
Lavuk
Mesela kaliteli insan rolleri.
kalmanı istiyorum sürekli git desem de sana çok değer veriyorum bebek. Sana belli etmesem de o. Ne yaptığını bilmesem de kalmanı istiyorum.
Okuyamıyor da.
Gemileri yürüten
Ortadaki direktör beni böyle söyleten de bu kaybana yürektir.
O kaybana direktör.
Gemileri
Yürüten de ortadaki direktör.
Beni böyle söyleten de bu kaybana yürek dur.
Aykırı yollarına da boylarına maşallah.
Bizim evde damat yok da sen olursun. Ben seni çok Aykırı yollarına da
Boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah.
Ay kırıyorsun da gel göreyim yüzünü.
Gelsek omuz omuza da öpsem kara gözünü.
Ay kırıyorsun.
Tamam bu damar yapmayacağım artık. Damar yok tamam. Sen de bro sen de. Berat Bey sağ olun.
Marul beni bitirdin.
Çift tıklayın, çift tıklayın. Günaydın, günaydın, günaydın. Aynen.
Marul. Seni bana eksik anlatmışlar. Daha fazlasını yaşadık. <laughs>
Kopsun artık inceldiği yerden. Çekip gitsen de kaç yazar.
Don!
Dolsun artık kadehler hüzünlenmem.
Kafayı yemiş lan bu bugün. <laughs>
Nasılsa
Marul benim psikolojim hiç iyi değil.
Bu harbiden kafayı yemiş bugün.
Ve ben inanıyor musun? Hiç mutlu. <laughs>
kalbe aşk yazar. Sonunda kendimi kaybettim. Sana çok bile sabrettim. Diyemem gel hadi Çünkü sen her şeyi mahvettin.
Abi 310 yaparız be 310'u. Seni saramadım o kara gecelere yan.
Marul! Marul!
Abi 310 ne olduk lan? Efendim?
Kime ne yaptıysam hakkıdır, kusura baksın. Daha fazla yapacağım kardeş.
Seni saramadım o kara gecelere ya. Yine acı sonu, yine sızı, yine heyelan.
Bugün kafayı yemiş vallahi bugün kafayı yemiş bu.
Ve günahım ahım başına bela olsun. Gel kara gecelere ya. Yine
Dinliyorum.
Mez. Günler gelip geçti zannetmeyin. Günler delip de geçti.
sızı, yine heyelan. Ve günahım ahım başına bela olsun. Gelme eder acılarım
Marul!
<laughs> Yapma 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 yapma.
Marul bir saniye. Bir saniye.
Yapma.
Sorma halimi bu aralar.
<laughs> Okuyamıyor da.
Hedef olmayan mermi gibi.
yüreğime yine cereyan.
Bu kafayı yemiş oğlum. <laughs> Vallahi bu kafayı yemiş.
Marul benim evim nerede?
Harbi kafayı yemiş.
Bazen geceleri yok arkadaşlar.
Kendimi kaybettim, sana çok bile sabrettim.
Efendim?
Diyemem gel hadi sabret, çünkü sen her şeyim
Başak'ın engelini kaldır bak.
Mef bir dakika hoparlörü veriyorum. Bir dakika Onur Bey lütfen.
Seni saramadım o kara gecelere ya.
Bir dakika Mef. Mef. Bak telefon çalıyor.
Marul, duyuyor musun beni?
Efendim. Efendim.
Ne olursun bak, Başak'ın engelini kaldırır mısın? Kız bu saatte sırf bu sorun yüzünden kalktı yanıma geldi biliyor musun? Bak o da rica ediyor.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Marul artık yeter bence. Artık yeter, kaldır engelimi.
Ben bir şey söylemek istiyorum Başak'a.
Bak ne olur. Bu yüzden bu saatte kalktı buraya geldi Marul.
Mef bir şey söyleyecek. Müptezel hoş geldin bro. Thank you danıtlar için.
Ben bir şey söylemek istiyorum abi.
Eldivene tıklayın hediye alın.
Tamam hadi lütfen.
Abi ölüm değilse bizi ayıran ayıp olsun ikimize de. Eyvallah.
Alo.
Marul engeli kaldır hadi lütfen.
Bro sen bu konuya neden bu kadar takıldın?
Rica ediyorum senden ama. O Mefe'de söyle. <laughs> O Mefe'de söyle bir daha böyle benimle konuşmasın, onu çok kötü bozarım ha.
Bak şimdi Mef
Tamam mı?
Abi Başak yanında mı olur abi?
hakkında öyle konuşma. Onurcuğum şimdi Mef hakkında öyle konuşma. Bir şey söyleyeceğim. Başak'a da Başak'a da helal olsun ama.
Tamam Marul hadi bak ne olursun. Yap.
Başak'a da helal olsun. Bak gece saat 4 burada onu engelledim diye kalkıp senin yanına gelmiş.
Evet. Allah senden de razı olsun. Allah <laughs> senden de bin kere razı
Allah senden de bin kere razı olsun kardeşim valla.
Başak ve Onur abi beraber mi şu an?
olsun.
Vallahi yani engellememi istediğin başka birileri varsa da bana atman yeter yani.
Ama ne olursun hadi.
Marul.
<laughs> Hadi bay bay.
Sağ ol hadi öpüyorum sizi.
Hadi bay bay.
Marul.
Abi teşekkür ediyorum bu arada. Mefe ara yerde bastık. Sağ olun. Sağ olun.
Beraberler mi şu an?
He?
Beraberle bir yan yanalar mı?
Ya ben engelledim diye sen Başak kalk buna üzül sinirlen Onur'un yanına git. Bak bro.
Ulan Marul hayırdır lan kardeş? Senin için suya bile girmeyecek insanlar.
Ya oğlum okuma yeter lan.
Ne oluyor? Hayır.
Yeter.
Ne oluyor oğlum?
Yeter.
<laughs> Ne oldu lan?
Kardeş bu saatten sonra bahçemizden gül koparanlar mezarına diksinler.
Sana veda edemiyorum Marul. Ama kavuşacak gibi de değiliz.
Yine acı sonu, yine sızı, yine
Panda yapıyorum panda. Panda yapıyorum. <laughs> Yapma. Panda yapıyorum panda.
Tamam gel. Gel senin pandan burada.
5 yeter. Gel sana pandayı göstereceğim şimdi.
Arkamızdan çok oyunlar da oynandı. Ama biz hiç çocuk sessizliği duymadık Marul.
Ve günahım ahım başına.
SLMN sağ ol. Eyvallah Süleyman Aga Nusret'im.
Oğlum 14 milyon teşekkür ederim chat. Şaka maka bir yanda. Marul.
Pandaları salın, pandaları salın. Nusret sağ ol. SLMN sağ ol. Günaydın. Oğlum bunlara çalış da gel okuyamıyorsun daha.
Ben içimden ezberlediğim kadarıyla.
He.
Eyvallah.
Eyvallah. Vallahi billahi ben anlamadım bu çocuğu bugün ya.
İyisin.
İyiyim oğlum, biz gayrimeşru semtin gayret meşru çocuklarıyız. Marul biliyorsun bunu. <laughs>
Oğlunu karnına büyüt lan.
Gel büyüteyim.
Pandaları salın abi, pandaları salın.
Eyvallah abi. Herkesin niyeti iyiyse bize kötülüğü kim yaptı? Hep beraber panda.
Eder acılarım yüreğime yine cereyan.
Ulan beni de Serdar Ortaç gibi ses fabrikası ettiniz. <laughs>
İçkiye kötü derler ama ben her şeyimi ayıkken kaybettim.
O kara gecelere ya.
Abi eldivenin üstüne tıklayın öyle öyle olayım. Panda 5x sayılıyor. Panda 5x sayılıyor.
Abi panda panda panda.
Harap sen içme bokunu çıkartıyorsun.
Bir
Bir ara yazıyordum.
sigarayı ne de seni bırakabildim. <laughs>
Belki hiç beklemezken
Met. Her gecenin baharı, <laughs> her kışın bir sabahı var.
bir yolları
Seninle gülüp.
Uydurayım dedim yapamadım.
Marul şaka maka.
Yapma yeter lan Taha abi sağ ol.
Tamam tamam yeter şaka maka.
Tamam yapma yeter.
Tamam. Seninle güldüğüm için çok mutluyum. Yalnız değilim. Tek başımayım. Sahte sevgilere, menfaatçi dostlara rest. Eyvallah.
dikenli taşlı fotoğrafın yüzünde aynı gülümseme.
Yapma tamam lan.
Sormadım neden sonsuz çok yazık.
Vallahi billahi ya. Vallahi burayı ben de yakarım. Met.
Abi Cino teşekkür ederim Cino efendim.
Belki dünyayı değiştiremem ama peşimden gelirsen dünyanı değiştirebilirim. <laughs>
Kollarım yuvan sarar
Çok eskide kaldın ama hala dün gibisin Marul. <laughs>
yıldızım ağlarsam düşer ellerim. Korkmadım karanlığın
40 yılda bir gibisin. Abi işkan işnahinli. Eyvallah. Lan geliyor bu pandacı geliyor.
Marul'um.
Abi.
Marul'um. Belki bir gün roller değişir. Sen hatırlarsın, ben unuturum.
yüzleşmeye parladım. Yolların dikenli taşlı ellerinde.
Oğlum burayı iyice 0-1'e döndü şaka maka tamam.
Bu kafayı yemiş ya. Vallahi bu kafayı. İyisin mi birader?
İyiyim vallahi billahi iyiyim ya.
Ne içtin? 2-3 yat Gökçe içtin herhalde.
Ne içtim?
2-3 yat Gökçe attın herhalde.
İmkansız atamam ki hayatıma daha fazla.
<laughs> Hayır anlamıyorsun dediğimi de anlamıyorsun.
Bu semtte hasım kurşunuyla gelmek de var. Seninle göz göze gelmek de var.
Bu çocuk çok kötü. Vallahi billahi bu çocuk çok kötü.
Marul ben kapatacağım abi, çok bile durdum. 4'e kadar yayındaydım.
Bak ezberden geliyor ha. Derme çatma bir gemiyim. Yokluğunsa fırtına. Binlerce dert bıraktım sigaramı son fırtına.
Ne anlatıyorsun lan?
Anlamazsın öyle, okuduğunu anlarsın sen anca oradan.
Ne bu şehir girdap ne de sen benim gülümsün marulum. Eyvallah.
Hadi birader git yat be.
Bakma bizim kalbimiz de sakat marul.
Hadi git. Hadi kapat.
Görüşürüz, chatine selam olsun.
Hadi bizden de bay bay git. Git. Serdar Ortaç'a döndün anasını satayım hadi.
Korkmadım karanlığınla yüzleşmeye parlığında.
Kırdılar. Of cereyan eder ya. Düze çıkamadım, oldum olası. Tutunacak o dalı cereyan.
Görüşürüz, Serdar abi yayındaymış.
Sen ne anlatıyorsun?
Ya benim öldüğümü söylesem bu kadar tepki vermezsin ya.
<laughs> Yapma yapma. Serdar Baba ile bir yayın benim 2 aylık psikolojimi toplar.
<laughs> Benim de.
Ama göremiyorum. Beni takipten mi çıktı yoksa o günden sonra?
Abi hepimizi takipten çıkmış.
<laughs> Ama tekrar etmesi lazım. Olmaz ki. Gel Marul da gel. Serdar Baba.
Marul! Kimse kimse çalamadı.
Marul var ya bütün gün yedi beni ya.
Tabii teşekkür ederim. Tabii.
Bir de gözlük taktı. Okuduğu belli olmasın diye.
Bir kere de beni çekin. Ben bugün dertliyim.
Sen iste yeter ki. Hadi çekiyoruz. Baş tacısın. Hadi.
Marul duydun mu lan?
<laughs> Seni her gün çekiyoruz. Bugün mü çekmeyelim be Mef'cim hadi.
Ulan sana yanlış yapanın...
Vallahi bu çocuğu iyi görmüyorum bugün hiç hem de.
Tutmayın küçük enişteyi. Ben de hiç iyi görmüyorum.
Neyse hadi,
Göstereceğim şimdi. Ben iyi değilim.
Hadi kapat yat abim be. Hadi.
Otur aşağı Gökçe, oturur musun?
Ah, kurbanın olayım senin. Ne yapıyorsun sen? Bir daha görmeyeyim.
Aa, ben de sana kurban olurum. Canım benim, ne demek, ne kurban olması.
Of. Alın o zaman.
Mahir kahve getirdi.
Damarda kalmadı
Ah kuzum benim ya.
dilimdarım.
Perişanım
Allah'ım ya. Bak şu an Mahir döveceğim ha seni.
Birindarım perişanım.
Alın. Bunu siz istediniz. Al.
Gagaşım ya.
Kısa olsun.
Gökçe.
Ey.
Mahir sizde mi kalacak?
Olsun, yarım olsun, kısa olsun.
Evet. Ay ne olay oldu be.
Biri yazmış ki Mehmet Efe senden hoşlanıyor.
Yok, İlk defa hayatımda Mahir olmak istedim.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hayır.
Nereye? Dur.
Hayır.
Olmaz.
Aa.
Abi bugün sabaha kadar.
Gökçe bak sahip çık buna, tamam.
Marulcum bir şeyler oluyor buna. Ne olur dur gitme.
<laughs> Yok yok, buna sahip çık, tamam.
Ah.